Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağım. Dün bir Brawl Stars videosu gelmişti. Biliyorsunuz. Bugün de çekelim dedik. E belki günlerde başka oyunlarda çekebiliriz. Yani hiç fark etmez. Siz yazın yorumlara ne ister, ne çekmemi istersiniz. Şimdi yeni etkinlikler bölüm. Arkadaşlar bu bölümde e, bir çark var. Çevireceğim ben o çarkı. Hangi karakter gelirse onunla oynayacağım. Hadi bakalım. Çevir. Çeviriyorum. Bakalım neyle gelecek, hangisiyle oynayacağız. Poco, Poco gelmesin abi. Poco gelmesin. Abi ya. Poco geldi arkadaşlar. Poco ile oynayacağız. Tek. Ay. Poco, Poco, Poco. Kapıyor, kapıyor. Lan bulamıyorum bir. Poco, Poco'yu bulamadım bir. He. Öldüm sonunda. Arkadaşlar iki üç el yapıp videoyu bitireceğim. Çünkü yüklemesi sıkıntı oluyor. Dynamite'e gireceğim. Alayım mıyım? Alır mıyım? Aldım aldım. Aldım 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 aldım. Balli yok mu balli? Gördüm balliyi de. Son son son. Balliyi kaçamazsın. Öldü. Arkadaşlar kendimi fazla riske de atmak istemiyorum. Abi robot bana gelmez inşallah ya. Daryl, Daryl'la ben kaldım. Hem Daryl aldı beni. Yedi yük adam ya. Poco varken bir de. Şimdi e, tekrar çarkı çeviriyoruz.
Hadi bakalım. İyi bir karakter gelsin ya. Ben yakın karakterini tercih ederim. Yakın bir karakter gelse iyi olur. Abi Shelly gelsin bari. Shelly gelsin bari ya. Nita. Hep istemedik, istemediklerim geliyor ya. Koy ben ama ilk, ilk başta ikileşir. Tesadüfen yaptım. Girelim bakalım. Videoyu bir beş dakika yapsak iyi olur bence. Tanımak istemiyorum direkte kimseye. Rosa aldı mesela, bak onu. Ben şu kutuyu kırıp gitsem. Abi robot. Robot gelecek abi. Kesin bana gelecek. Vallahi kolta geldi. Oh be. Allah orada da bu. Robot. Robottan sonra bana gelecek. Neyse yükleri alayım kaçayım. Var. Yükleri alıp kaçacağım. Ama şu robotu keseceğim. Başka çare yok, robot kesmemiz. dört yüz kırkta bayağı az vuruyor ya. Son vuruşum gel. Yok lan, bir vuruş daha var. Heh, geberdi. sekiz gün var. Nita'da kaldı. Bunlar birinci oldum tesadüfen. Yeah! Evet. Şimdi tekrar çarkı çevireceğiz. Çeviriyorum. Burası için güzel bir karakter var ya. Frak, Frak mı? Frank. Evet.
Frank oynayacağız. Lan! Ha. Ben direkt öldürdüm arkadaşlar çünkü yanlışlıkla girdim. Öldür beni yapayım. Öldür beni. Şş. Pokus öldür beni. Abi Allah öldürün beni. Öldürün beni. Öldürün beni. Öldür Poco. Öldür. Öldür beni ha. Öldür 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 öldür. Öldür. Abi öldür. Öldür lan. Evet. Arkadaşlar son bir karakter Frank'ı da oynayıp gideceğim. Evet. Videoyu kapatacağım Frank'ı da oynayıp. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Arkadaşlar girdim. Frank. Ayı Frank'imiz bizim var. Hadi. Ya. Girmiyoruz arkadaşlar. Başlan bu video da uzun olacak. Dur. Bence burada videoyu kesiyorum ben. Oldu herhalde. Oldu oldu. Kesmeyeceğim. Oldu çünkü. Direkt şu köye gideceğim. Şu işe bak. Neden? Al sıksana. Vur abi ya. Bir videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.